Anne.
Sen sor. Başla.
Çiçek.
Anne.
Annem siz ne yaptınız?
Biz baloncuk yapıyoruz, kurbağa yapıyoruz anne.
Ama sen Ali Asaf, Aliş, yüzündeki ne o yüzündeki ne?
Anne. Anne.
Bana bakar mısın? Yüzündeki ne? Senin o yüzündekiler ne?
Anne.
Efendim? Kim yaptı? Kim yaptı onu? Kim yaptı bana bakar mısın? Kim yaptı onu?
O kendisi yapıyor, eğleniyor. Güzel güzel, bak ben de palyaço suratı çizmeye çalıştım ama oldu mu bilmiyorum.
Oğlum siz niye kağıdı çizmiyorsunuz?
Çizmişiz de bir sürü bir sürü.
Çok güzel görünüyor. Neler yapmışsınız böyle?
Ya böyle almışız böyle, bak böyle, böyle böyle bam, bam yaptık. Sonra böyle buralara yaptık, böyle hava yaptık, güneş yaptık. Bir sürü bir sürü şey yaptık. Sayısız şey. Çok fazla değil de.
Anne.
He. Hep aferin.
Yaramaz Ali Asaf. Yaramaz.
Aliş yaramaz değil.
Aliş. Ali Asaf.
Her bütün boyaları dağıttı neredeyse. Bak bak böyle parmağını koyalım. Hadi parmağımızı koyalım. Buraya basalım. Parmağımızı da yapalım. Buraya basalım. Yapın, basın. Yapın. Böyle basın, bas, bas, bas. Bak, bak, bak. Böyle, böyle. Hop, hop, hop. Yaptık. Bastık. Bastık. Çok güzel değil mi? Bak. Gördün mü? Bak. Hı. Abinin yüzüne yap. Yap, yap, yap. Bak. Hop, hop, hop.